CHP demek çöp demektir. CHP demek çukur demektir. CHP demek çamur demektir. Sel oluyor, kar yağıyor, yangın çıkıyor veya başka bir kriz yaşanıyor. Bakanlarımızla, kurumlarımızla anında olaya bizzat yerinde vaziyet ediyoruz. İstanbul'un belediye başkanı nerede? Bodrum'da. Ama Erdoğan'ın bakanları nerede? Vakaların olduğu yerde. Yeri geliyor Elazığ'da. Yeri geliyor bakıyorsunuz Denizli'de. Yeri geliyor bakıyorsunuz Kastamonu'da. Yeri geliyor bakıyorsunuz yine aynı şekilde Bartın'da. Niye? Bir yerde olay mı var? Sel mi var? Afet mi var? Tabii ki burada Erdoğan bütün arkadaşlarıyla buna ne yapacak? Müdahale edecek. Kardeşlerim, devlet yönetmek bakkal dükkanı yönetmeye benzemez. Hastane yapıyoruz. Yolu eksik kalıyor. Ama benim önceki belediye başkanlarım bir hastane yaptığım zaman gerek rahmetli Topbaş, gerek Mevlüt Uysal, hepsi hemen bizimle beraber onlar da yol yapımına girerlerdi. Ya şimdi bu mevcut belediye başkanı, ya ben de bir köşesinden tutayım. Yok böyle bir derdi. Yok. Şu anda göreve geldiğinden beri her taraf çukur. Ya bir de bir asfalt, bir şey dök. Şu yolları bir düzenli görelim. Yok. Arkadaş ben İstanbulluyum. Burada doğdum. Burada büyüdüm. Ve 4,5 senede belediye başkanlığı yaptım. Nerede, neyin, nasıl olduğunu gayet iyi bilirim. Ve onun için de bana İstanbullu vatandaşım soruyor. Bu belediye başkanı ne iş yapar? İşte şimdi Haziran geliyor. Haziran'da bunların topuna gereken dersi benim İstanbullum verecektir. Görevi olmadığı halde ilgili bakanlığımız hemen bu sorunları çözüyor. Milletimizi mağdur etmiyor. Her alanda İstanbul'u ve İstanbul halkını kolluyor. Kendi haline terk etmiyor. Çaresiz, sahipsiz bırakmıyor. Çünkü bizim derdimiz siyaset. Bizim derdimiz makam mevki değildir. Bizim tek gayemiz bu ülke, bu şehre, bu millete hizmet etmektir.